Herkese günaydın. Mutlu hafta sonları, güzel cumartesileri. Şimdi size çok güzel 3 peynirli e, ıı, lavaş, hazır lavaş içinde pizza yapacağız. 5 dakika içinde. Добро утро и от мен на всички. Рецептата за днес ще бъде пица с блато тортила и три вида сирена. И малко зеленчуци. Ето, gördüğünüz gibi harika oldu. Evet. Както виждате, вече е изпечена. Изглежда много добре. Сега ще опитаме и на вкус как Дари! Дарка! Дари! Еве, сега, както виждате, е върху фрънта. Ще правим тази пицца. Кесваме, ще ви го покажа. Това е изключително бързо да се приготвя тази пица, Много тънка. Страхотна е, наистина. Nogu yako. Nisam ukusno. Ya çıkmaz Bravo, süper. Ya bak da kadar hubavu da Gerçekten çok lezzetli olmuş. Şimdi mutfağa gidip tarifini size göstereceğiz. Görüyorsunuz, duruyoruz, açıyoruz ve altı da çok güzel. Süper. Nogu da buraya size ispekla. Haydi sigara da uçayım bu kuhnete de dövideyim kak se prigotvio. Evet gördüğünüz gibi burada lavaşlarımız var. Tortilla diye geçiyor. Kak da vizete, tutuvası tortilite. Evet, burada sos yaptık. Ayçiçek yağı, sarımsak, domates, tuz, karabiber. Bu ay sosu, sos denimajı turşilte. Napraveno da domatesan, za pražnivov olju, dodavise ukcavise saz oregan i bucilik. Evet, gördüğünüz gibi kekik de var içinde. Burada da peynirlerimiz var: emmental peynir, kaşar peynir, tritevida sirine ve mozzarella peynir. Evet gördüğünüz gibi alt üst. burasına koyacağız. Sosumuzu önceden yaptık. Gördüğünüz gibi. добре и след това се намазват Evet gördüğünüz gibi alt tabanına sosumuzdan yaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Растива се добре и След това се нареждат niye Ние решихме да сложим гъби. Kültür mantramız, biberimiz, domatesimiz. Çuşka. Gördüğünüz gibi kat kat koyuyoruz. İsterlerse sucuk da koyabilirler. Domat. Etli de olabilir yani. Hani biz vejeteryan yaptık. İsletvas kurusası sirinata вкус и примерно Evet evet, hepsinden koyabilirler. İsteğe göre ama biz böyle seviyoruz. Gördüğünüz gibi üç peynirimizi de kat kat koyduk. Sonra 200 derecelik fırına koyacağız. 5 dakika doluyor, 6 dakika, değil mi? Azletiva se slaga v furn te i se 200 gradusta za okolo 5 minut. Ето тук преди да сложим в фурната.